Başka bir örnek verelim. Dünya düz olduğunda yağmurlar yatay bir şekilde yağardı arkadaşlar.
Bomba geliyor.
Allah'ım.
Yetiş Osman Hocam.
Dünya düz olduğunda yağmurlar yatay bir şekilde yağardı arkadaşlar. Dünyanın düz olduğunu düşünelim. Şimdi dünya düz ya. Dünya üstünde de bulutlar var değil mi? Bulut dünya düz olduğu için yağmuru yatay bir şekilde yağdırırdı. Ancak dünya yuvarlak olduğundan dolayı, bulutlar da sürekli hareket halinde olduğundan dolayı rüzgarlı günlerde yağmurlar yatay bir şekilde yağar. Rüzgarsız günlerde yağmurlar dik bir şekilde yağar. Bu dünyanın yuvarlaklığından dolayıdır arkadaşlar. Şayet dünya düz olsaydı bulutlar da sabit ya hani. Bulutlar da mı çember çiziyor artık? Bunu da açıklayamıyorlar. O zaman yağmurların sürekli bulutların yönünden itibaren böyle yatay yağması lazımdı. Rusya'ya, işte Türkiye'nin kuzeyine falan şu şekilde yağmur yağmalıydı. Afrika'ya falan da şu şekilde yağmur yağmalıydı. Amerika'ya bu şekilde yağmur yağmalıydı. İşte Çin'e falan da bu şekilde yağmalıydı. O şekilde arkadaşlar yağmur düz bir şekilde yağar değil mi? Bu da dünyanın yuvarlak olduğuna bir delildir.
<laughs> Ya
İbrahim abi kaçtı var ya.
yani ben açıkçası gülmemek için kendimi zor tutuyorum ama bu ifade tarzını artık bir şey diyemeyeceğim.
Ben bir daha izleyesim var. Yani Cem Yılmaz'da bu kadar güldüğümü hatırlıyorum bundan on sene önce.
<laughs> Yardım Bunu
Bir de bu yani.
Bunu da açıklayamıyorlar. O zaman yağmurların sürekli bulutların yönünden itibaren böyle yatay yağması lazımdı. Rusya'ya, işte Türkiye'nin kuzeyine falan şu şekilde yağmur yağmalıydı. Afrika'ya falan da şu şekilde yağmur yağmalıydı. Amerika'ya bu şekilde yağmur yağmalıydı. İşte Çin'e falan da bu şekilde yağmalıydı. O şekilde arkadaşlar yağmur düz bir şekilde yağar değil mi? Bu da dünyanın yuvarlak olduğuna bir delildir.
Ee, Yusuf Hocam, ya bu arkadaş bu bilgiyi nereden aldı acaba ya? Bunu kim kim kekledi ki? <laughs>
Valla eline kağıdı tutuşturanlar kekledi zannedersem. Büyük ihtimalle buna bir su- suikast yaptılar. Dur şundan kurtulalım, kanaldan kovalım, kovamıyorlar. Önüne verdiler küre dünya bilgilerini. Rezil olacak daha bu böyle kalmayacak. Başkaları da mutlaka buna bir sürü şey uyduracak. Sonra da kovacaklar.
Ya ben anlayamıyorum bu yağmurlar nasıl böyle yatay oradan buradan yağıyormuş. Ben bir türlü algılayamadım bu arkadaşın mantığını yani. Belki İbrahim abi çözmüştür yani.
Benden de o kadar. Ben anlamış değilim. <laughs> Niye ya? Niye? Derdi ne? Yağmurlar niye yağ, yan yağsın yani? Ya, ya rüzgar vurduğunda bak yağmur böyle dik düşerken rüzgar vurduğunda bile bu yağmurlar hiçbiri birbirine çarpmadan yine bu şekilde yağıyor.
Yani,
Yok hani dünya yok, bir de saçmalık şurada hocam.
Peki.
Yağmurların dik yağması küre dünyanın deliliymiş.
yani ne alakası var?
İşte onu anlayamadım.
Düz dünyanın delilidir bu. Dimdik aşağı bak o böyle.
Aynen. Tabii.
Dimdik aşağı iniyor.
Yağmurların Evet. Bu dünyanın dönmediğinin aslında sabitliğinin bir delili ama bu arkadaş bu yağmur, e, bulutların yatay yağmasının dünyanın küre olduğunu bağlıyor.
Yani
Ben onu anlayamadım zaten. Yani bulut, yatay, küre, düz nasıl bir kafa yapısı, düşüncesi var an-, anlamış değilim yani.
son iki video kaldı.
Gerçekten.
Toparlayacağız sonra, bitiyor.